Chunklar düşükte oynuyorum yoksa oyun kasıyor. O uçan hacker. Uçan hacker. Uçan hacker. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte Minecraft Skyblock'un ilk bölümüyle karşınızdayım.
Five more hours, we're just getting started.
Evet arkadaşlar, bugün de e, sizlerle bir, e, bir konu hakkında konuşacağım e, ve kanala geri döndüm. Ondan bahsedeceğim. Bayağı bir konudan bahsedeceğim yani. E, bu arada tek kişi oynuyorum arkadaşlar. Tek kişi oynamamın sebebi ise şu anda bir insan e, bulamadım o konusu. Arkadaşlar bu videoma konuk gelmek isteyenler de aşağıda yorumlardan yazabilir veya Skype'ıma arkadaş ekleyebilir. Şunları bir kırayım. Ee, bu arada Black P V P serverındayız her zaman olduğu gibi. Lanet olsun server. Çok lag var ya. Black P P'de bir sıkıntı varmış. Aslında çok güzel server da çok lag var nedense. Onu da bilmiyorum. Benim internetimden dolayı değilmiş. Aşağıda herkes yazıyor best lag, best lag falan. Ama Skyblock'ta büyük ihtimalle çok yok lag. İşte öyle. Şunu ben seni öldürürüm bak çocuk. Çocuk uç lan uç. Öldü mü? Gitti vallahi. Tamam neyse. Şunları bir giyelim. Hop. Şimdi dur. Arkadaşlar şey nasıl yapılıyordu? bir iki bunu kır. üç dört. Böyle miydi? Hangi türlüydü ya? Şunu şuraya kapatıyorduk. Şöyle al şunları. Şunu da al. Böyle böyle mi? Böyle miydi ki? Allah Allah. Bir tane kıracak yer yapıyorduk kendimize. Böyleydi büyük ihtimalle. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Hadi bismillah. Evet böyleymiş, tamam. Tamamdır abi, çok güzel. Şunları da şöyle almak istiyorum. Kullandığım texture pack'i de aşağıda indirme linki olarak veya ismini bulabilirsiniz. Ben şimdi ben bu odunları ne yapacağım? Ee, bir tane çalışma masası yapacağım aynen. Çalışma masası hop hop. Şöyle bir çalışma masası yaptık. Bu arada buraya okursanız ve bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hop şunu şöyle koy. Ben bayağı bir stick yapayım. Tamam. Bayağı bir de kılıç yapayım. Çünkü gidip hayvan öldüreceğim. Sonra gidip onlarla da şey yapacağım. Hop. Şunu koy. Bir tane de chest yapayım. Tamam. Arkadaşlar bu arada hastayım. Böyle çok heyecanlı konuşamazsam da kusura bakmayın. Ee, dediğim gibi çok hastayım. De, hastayım dedim dedim inanmadınız. Ne oldu şimdi ha? Dur.
Chest var zaten. Şunu da kır. Şunu kır şöyle. İnşallah lava gitmez itemler. Lan. Ne oldu öyle? İşte dediğim gibi lag var dedim ya. İşte böyleydim. Şöyle şunu kır. Kır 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 kır. Daha paramız otuz liramız varmış. Oo çok az. Şunu şöyle koy. Double chest tamam. Hop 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 hop. Şu karpuzu da almak istiyorum. Karpuz acıktır. Ay acıktırabilir. Neyse ben gidiyorum. Hop. Gidiyoruz. Tamam. Tamam. Oha. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada kasarsa kusura bakmayın. Çünkü bura biraz kastırıyor. Bilgi bura. Çankları düşürdüm ben market. Bilgi. Özel kasa. Burada da şey olması lazım büyük ihtimalle. Hadi bakalım. Aynen. Hayvanlar var. Şimdi ben bunları öldüreyim böyle bir güzel. Oh. Ölün siz bir güzel. Sonra paracıklar bana gelsin. Şu en çok bu veriyor para. Hop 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 hop. Siz ölün mü birader? Hop. Niye fazla kılıç aldık herhalde ya. Neyse satarız artık, bir şey olmaz. Nasıl satıldığını bilmiyorum ama satarız. Gösteririm. Buluruz. Dur, ben bu gri yünü atmak istiyorum çünkü o bir fayda etmiyor. Deriler de bir fayda etmiyor ama dursun. Belki deri set falan yaparız arkadaşımız geldiğinde. Hop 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 hop. Aşağıda dediğim gibi yorumlarda belirtin ben gelmek istiyorum diye. Ben de sizi videomu alayım. Bu arada otuz abone olmuşum arkadaşlar. Hepinize çok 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 ama çok teşekkür ederim. Arkadaşlar videolarımda gördüğünüz üzere facecam yok artık. Ee, telefonu anneme verdim ben. Benim kendime özel bir telefonum geliyor. Ee, pazartesi, yani bugün cumartesi, iki gün sonra. İnşallah da onun kamerası te- tamirciye verdiğimizde bozuktu. Ben ekranı yaptırmak için vermiştim. Ama bilmiyorum artık düzelir mi düzelmez mi onu Allah bilir. İşte umarım da düzelmiştir. Ee, size facecam'de videolar aktarabilirim. Aktaramazsam da zaten dandik bir kameram var benim. Kötü olsa bile çekerim yani. Şunlar bir bitsin de şey yapacağım ben. Şunları satacağım. Sonra gideceğim. Hadi satayım artık ya. Yeter de artar bile. Bence. Hop sat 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 sat. Ben bunları ne için satıyorum ki? Al, param olsun diye de. Bak bunlar satılmıyor arkadaşlar ya. Onun bir bug'ını düzeltebilsek. Neyse siz durun, ben bu kılıcı... Aa dur, şunu satmadık. Şunu satmadık aynen. Şunu satmadık. Tamam, iki yüz kırk beş liramız oldu. Bunu da satarsak belki bir iki yüz yetmiş liramız olur umarım. Şu kasalarda açılmıyor galiba. Ben onları çok denedim. Pek açılmıyor aynen. Şey bozuk herhalde, bilmiyorum. Market bura arkadaşlar. Siz de gelebilirsiniz Skyblock oynayanlar için. Ya da şey oynayanlar için. Şunu bir satayım. Sattım mı? Tamam, yirmi T L iki yüz altmış beş olmuş. Bunu da sat.
Oo, tamam. Bu kovayı satalım. Ko- ya da kova dursun ya. Kova lazım olur. Şimdi ben ne alayım? Ha, kazma alacaktım. Doğru, ben kazma alacaktım. Ee, adam full demir bu ya. Bu taş kazma. Ben biraz daha biriktireyim. Demir kazma alayım. Şunları bir, biraz daha öldüreyim. Bu arada bir sekizdeyim. Aynen gördüğünüz üzere. Ee, gideyim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar heyecanlı konuşamazsam kusura bakmayın. Ee, veya sümük falan çekersem veya öksürürsem. Çünkü hastayım dediğim gibi. Hastayım dediğimde de inanmadığınız ne oldu şimdi? He. Hop şöyle bir şey yapalım. Öldürelim. Oo, babaşlar. Tamam. Bu videoda çok emek vermek istiyorum böyle sıkıcı olmaması için. Çünkü çok sıkıcı konuşuyorum ben. Şöyle bir inek, ölün siz bir. Ölün bir siz. Ölün bir siz. Ölün lan, ölün lan. İçinizden geçerim lan ben sizin. İçinizden geçerim lan ben sizin. Hop sat bunu. Bunu da sat. Tamam, şunu da bir keselim. Bu da iyi para veriyor. Bunu da satalım. Tamam. Bunu böyle al şuraya. Bunu da al. Karnımız acıkmadı hayret. Şöyle gidelim. Hop babaşlar. Sattık. Ee, aslında oraya da satabiliriz markete ama bilmiyorum yani, fark etmez. Ee, bilmiyorum, belki markete satılmıyordur. Biz şimdi demir bir kazma alalım. Hop aldık. Artan parayla bir ne alayım? Ne alayım? Onlar pahalıdır. Vay reis. Ben sonra alırım bunları ya. Aynen. Sonra alırım. Şimdi adamıza dönelim. Slash is. Adaya gitmek için. Tamam. Ee, tamam. Biz şimdi bunları bir kıralım. Adayı genişleteceğiz çünkü. Şöyle bir yirmi tane kırayım zaten ben bunu bahsetmek için. Ve tek kişi olduğunda da çok sıkıcı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden kısa tutacağım. Oha, nereye fışkırmış bunlar. Aslında böyle büyüsek olur mu ki? <gasps> Ananı. Adaya git. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Baka bak işte. Ve çok like varsa da kusura bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi Black P P şu anda sıkıntılı. Ee, uğraşıyorlarmış galiba ben adamlardan duyduğum üzere. Ee, şöyle bir keselim. Hasta hasta size de bir video çekiyorum arkadaşlar. Bir like atarsanız da e, sevinirim yani. Ee, Şunu da al. Şöyle bir genişlet, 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 genişlet. Tamam. Hop, şunu da kes. İlk defa böyle bir su makinesi yaptım. Hiçbir şeye bakmadan. Ay, su makinesi diyorum. Taş makinesi. Hadi la açıl. Heh, tamam. Aslında bunu tek oyunculuğda da deneriz arkadaşlar. E, o da kameramda gelsin, tek e, hayatta kalmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ama kamerayı bekliyorum yani. Kameram gelsin derken de e, bir tane kamera olsun yani. O, ondan sonra şey çekeceğim. Tabela burada iyi mi ya? İyi galiba. Neyse biz böyle yaptık. E, bu, konumdan ben bahsedeyim arkadaşlar. E, kanalın aktif, aktiflik durumundan bahsedeceğim arkadaşlar. Kanalın aktiflik durumu şu anda çok kötü bence. Neden diye sorarsanız ben ne zaman ne zamandır video atmıyordum. Atmıyorum. Şu anda atacağım bugün. Ee, atmadığım için de kanalın aktifliği düştü. Bir tane intro attım arkadaşlar. Ona da üç yorum, altı like mi yedi like mi ne geldi. O yüzden aktifliği düştü. Hayatta kalmaya bakarsanız bayağı bir yorum ve on üç tane like gelmişti arkadaşlar. Bu kanal için bir rekor. Ama arkadaşlar e, otuz bir abone olmuşuz. Hepinize teşekkür ederim. Abone olanlar, beni destekleyenler için, desteklemeyenler için de teşekkür ederim. Neden onlara teşekkür ediyorum bilmiyorum ama şu lav nereye, ay taş nereye gitti? Ee, işte o yüzden kanalın aktiflik durumu düştü diye düşünüyorum. Ama inşallah Hyperboy ailesi onu düzeltir. Hyperboy izleyicilerim, takipçilerim, her neyse. Ee, arkadaşlar bu arada kanalımın ismi neden değişti ondan bahsedeyim. Arkadaşlar e, nasıl diyeyim şimdi size? Ee, bildiğiniz üzere siyasete fazla girmek istemiyordum ama bildiğiniz üzere bir e, terörist var. E, terörist de ismi Fethullah Gülen, darbe, darbeye başlatan piçin önde gideni orospu çocuğu. Annesiz pale. İşte benim e, böyle lakabım da ona benziyor. Fetoli. FETÖ işte. O yüzden ben de insanlar yanlış anlamasın diye ben de değiştirdim. Zaten sınıfta bir tane arkadaşım var Hasan Can diye. O bana hep FETÖ'cü diyor. Dalga geçiyor işte ismimle. İsmim de Fethi bu arada. Fethullah falan değil. Amına ve öyle bir şey olsaydı zaten direkt değiştirirdim ismimi büyük ihtimalle. İşte ondan da bahsetmiş olduk arkadaşlar. Ah gitmedi, tamam. Böyle e, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Got the dance all crazy, got the club on fire. I like the way you dance, you got me in a trance. My baby, she don't mind at all. Girl, I got you so high, and I know you like.